X U yüz, BIST yüz endeksinin haftalık bazdaki teknik görünümü güçlü bir yükselen kanal içerisinde ilerliyor. Endeks, uzun vadeli güçlü bir yükselen trend içinde kalmaya devam ediyor. Son haftalardaki yatay konsolidasyonun ardından yukarı kırılma ihtimali artmış. Momentum ve hacim desteği sınırlı ama pozitif sinyaller var. Günlük bazda teknik analiz verilerine göre endeks, orta vadeli düşen trendi kırarak yukarı yönlü ivmelenmiş. Kanal orta bandı kırılmış durumda. Yukarı yönlü potansiyel korunuyor. Hacim artışı ve momentum göstergeleri bu kırılımı destekliyor. Kısa vadede hedef on bin beş yüz, on bir bin iki yüz elli seviyeleri olabilir. Ancak on bin seviyesi altına geri dönüş olursa bu durum boğa tuzağı, false breakout olarak değerlendirilebilir. X U yüz, BIST yüz endeksinin saatlik bazdaki teknik görünümü güçlü bir yukarı yönlü hareket, rally dikkat çekiyor. Özellikle dokuz bin sekiz yüz otuz altı seviyesinin aşılmasından sonra sert bir çıkış olmuş. Destek direnç seviyeleri. Destek dokuz bin sekiz yüz otuz altı ve dokuz bin üç yüz seksen altı seviyeleri. Direnç on bin psikolojik seviyesi aşılmış. Şimdi on bin iki yüz elli civarı üst direnç olarak gözüküyor. Kanal, hafif yukarı eğimli paralel bir kanal mevcut. Fiyat şu anda kanalın üst bandına yaklaşmış durumda. Bu da kısa vadede bir düzeltme gelebileceğini gösteriyor.